on dokuz Nisan iki bin on dokuz Cuma gündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Yani aslında on dokuzu diyorum da kusura bakmayın. Bugün ayın on dokuzu değil. Bugün ayın on sekizi ama siz on dokuzunda seyredeceğiniz için on dokuzu dedim. Ee, ya dün mesela bir video koyduk. O videoyu biz daha yaptık, gönderdim ben, hazırladı Stefan bilmem ne filan derken arkadaşlar zaten gündem değişti. İmamoğlu mazbatasını aldı filan. Yani Türkiye'de öyle bir aktüelite var ki güncelliğini bir anda hemen kaybediveriyor. Yani biz ne yaparsak yapalım, yani bir gün sonra da hazırlasak, önce de iki saat önce de hazırlasak kaybedecek. Ee, yapacak bir şey yok bununla alakalı. Ee, şimdi yarın Stefan'ın bir işi var. Ee, müsait olmayacakmış. Sen bugün çek filan dedi. E dedim daha dün koyduk, bir daha koymaya gerek yok. Ama haberler de birikti açıkçası. Yani iki günde bayağı bir haber birikmiş. Ee, dolayısıyla siz bunu on dokuzunda seyredeceksiniz. Yarın bir böyle çok enteresan haberler olursa, İmamoğlu'nun mazbatasını iptal ederlerse filan da ben bundan bahsetmezsem şaşırmayın. Ee, yani yarın ne olacağını bilmiyorum. Gaybı bilmiyorum. Ee, o zaman haberlere geçelim biz. Evet, ilk habere geçmeden önce şunu da hatırlatayım. E, memlekete hayırlı uğurlu olsun. İmamoğlu mazbatasını aldı. Verdiler <laughs> İmamoğlu'na en sonunda. Ee, yani tabii ama ben hani şunun siyasetçilerin hiçbirine güvenmiyorum. Şu anda İmamoğlu gayet makul, gayet güzel işler, söylemlerde bulunuyor falan. İnşallah öyle devam eder ama genelde siyasete giren adamlar böyle güzel giriyorlar. Ondan sonra işin boku çıkıyor biliyorsunuz. Yani İmamoğlu'nu hani birileriyle falan kıyas yapmıyorum. Bir karşılaştırma, mukayese öyle bir şey yok. Ee, ama inşallah böyle gider. Ee, bu tabii memlekette bir e, böyle bir bahar havası estirdi. Yani bunların, bu zalimin bir gün gidebileceği konusunda insanlarda bir umut oluştu. O deklik, e, yani o kıvılcım çok önemliydi. Ondan dolayı yani belki de İmamoğlu'na iş yaptırtmayacaklar. Bilmiyoruz yani ne olacağını. Ee, derin mevzular önümüzdeki günlerde göreceğiz inşallah. Evet, ilk haber arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı Edirne'de e, Diyanet'le bir ortak proje yapıyormuş. Edirne İl Müftülüğü ile Dersimi Camide Yapıyorum protokolü imzalamış. Buna göre çocukları camiye götüreceklermiş. Camide din kültürü ve ahlak bilgisi dersi alacakmış çocuklar. E, yani şöyle yüzeysel olarak baktığın zaman güzel bir şey olabilir. Şimdi o kadar cami yap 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 ama hiç doldurama. En azından çoluk çocuğu dolduralım da hani e, eğlensinler, oynasınlar filan da düşünmüş olabilir bu adamlar. Yalnız Türkiye'de biliyorsunuz A K P yönetiminde özellikle son on yıldır e, şiddet bir şekilde devam eden bir zulüm var. E, bunun başlıca mümessillerinden bir tanesi de Diyanet, işte Milli Eğitim Bakanlığı vesaire. Türkiye'deki eğitimin hali içler acısı.
Ee, birisine ahlak öğretmek istiyorsan bunu, yani bunu sözlerle, kitabi bir şekilde falan olmuyor biliyorsunuz. Yani ahlak bir yaşayış biçimidir, yaşayış şeklidir. Ee, görerek öğrenilir, kopya edilerek öğrenilir, örnek alınarak öğretilir. Ee, tabii bu Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet falan bunları bilmiyor. Bu işte yozlaşmanın, bu ahlaksızlaşmanın temel nedenlerinden bir tanesi de bu adamlar. Yani çocukları böyle oraya götürerek sanki bu çocuklara ahlak dersi verecekler falan. Muhtemelen içinizde benim gibi düşünmeyenler de olacaktır. Son bir iki Sesli Gazete'de ettiğim tecrübelerden dolayı böyle bir şey söylüyorum. Ee, ama ben e, yeryüzünde birisine ahlak öğretilecekse illa camiye değil, herhangi bir mekanda da olabilir bu. Ama böyle dersle falan öğretilecek şeyler değil bunlar. Öyle bir şey olsaydı o kadar A K P'nin etrafında okul okumuş, profesör olmuş, düşün Burhan Kuzu gibi bir adam, anayasa profesörü. Ama abuk subuk ahlaksızca konuşabiliyor. Ee, ben öyle düşünüyorum bununla alakalı olarak. Ee, yani isteyen çocuğunun gitmesine izin verir vermez, beni ilgilendiren bir şey değil. Ama e, ahlakı bu şekilde öğretemezsiniz. Güzel bir haber. Diyarbakır Belediyesi belli bir süre önce arkadaşlar kayyım tarafından gasp edilmişti biliyorsunuz. H D P orayı tekrar yeniden kazandı. Yalnız yeni işte belediye başkanı makam odasına girince böyle o görüntüleri kameraya çekmiş arkadaşlar. Hepimiz dumur oluyoruz adeta. Bu görüntülerde o giden kayyım belediye başkanının, yani tabii seçilmediği için böyle bir derdi yok. E, atanmış bir adam, seçilmiş bir adam değil. Ekmek elden, su gölden, Diyarbakırlar açtaymış, açıktaymış böyle bir tasası olmadığı için ki belli oluyor. Böyle orayı bir lüks bir şatafat merkezi haline getirmiş. Böyle dehlizler, farklı farklı odalar, lüks mobilyalar, banyolar, saunalar, hamamlar filan. Bir iki arkadaş sormuş bununla alakalı yorum yapmayacak mısın filan diye. Ben de bir sonrakinde yaparım demiştim. Şimdi benim anlamadığım A K P'lerin temizlikle filan, suyla, banyoyla, hamamla ne işi olabilir? Ee, bir zamanlar beş altı ay önce kadar falan böyle bir kaplıca gibi bir yerde bir havuza giriyordu bu A K P'liler. Bir camış gibi. Camış gibi değil yani. Gibisi fazla, camış olarak giriyorlar, girmişlerdi. Ee, böyle o bir de takım elbiseleriyle giriyor. Bir de çiğ köfte yiyorlardı böyle o suyun içerisinde. O kadar da hijyenik bu herifler. Onun için diyorum yani ne işi olabilir falan diye. Yani yeryüzünde bunları e, belki vücut olarak değil ama ahlaki olarak temizleyebilecek bir temizlik ürünü, bir su türü, çeşidi, öyle şeyler yok arkadaşlar. Bir Osmanlı e, hamamının kitabesinde de dediği gibi girişinde böyle koskocaman yazıyor. Tinetin napak ise hayrumma sen germabeden, önce tathiri kalbeyle sonra tathiri beden. Öyle haramı ye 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 ondan sonra banyolara, hamamlara gidip temizleneceğini san. Afrika'da Burundi diye bir ülke var biliyorsunuz arkadaşlar. Orada ilkokul öğrencileri, yedi sekiz tane ilkokul öğrencileri işte devlet adamlarının resimlerini işte bıyık bilmem ne küpe müpe yapmışlar şu <laughs> resimde. Bundan dolayı tüm hayatları boyunca okul eğitim hizmetlerinden men edilmişler. Düşün yani.
Yani o çocukların yerinde olsam çok üzülmem. Böyle mizaha bu kadar uzak bir ülkenin eğitim sisteminde yetişmek de zul gibi bir şey yani. Bizim açımızdansa yani mesela Türkiye açısından baktığım zaman da Sudan şimdi gitti, darbe oldu, orada bir dostunu kaybetti ya ümmetinin lideri. Ee, bak bu Burundi kendilerine yeni bir dost olabilir. Yani level olarak aynı seviyelerde böyle bir kardeş ülke falan ilan edebilir orayı. Düşünsün, Burkina Faso vardı, Burundi'de olur yani. Mizah anlayışları birbirine benziyor. Ali İhsan Yavuz arkadaşlar, on beş gündür bu adamla yatıp kalkıyoruz böyle. Ee, ne zaman açsak sosyal medyayı bu adamın bir demecini görüyoruz. Böyle de tuhaf bir adam. Ya çok seviyor böyle ön planda olmayı ya da <laughs> ümmetinin lideri bunu ateşe atmış, sen çık konuş falan yapıyor. Bir argümanı da yok. Seçimlerle alakalı bol keseden konuşuyor. Bir de hukukçu bu adam ha, işin garip tarafı. Şimdi bu adam e, <laughs> demiş ki bununla alakalı çok haber çıkabilir, kusura bakmayın çünkü çok saçmaladığı için. Geçenlerde bir arkadaş bu örneği verdi. Şimdi sen valiliğe gidiyorsun, silah ruhsatı alıyorsun. Hademe diyor ki ben imzalatırım. Kişi vali imzaladı sanıyor. Polis çevirmesinde imzalanmadığı ortaya çıkıyor. Ruhsat iptal olur mu olmaz mı? Ulan git bu soruyu Nihat Hatipoğlu'na sor. Böyle soru mu olur lan? <laughs> Tövbe estağfurullah. Şimdi bir de hademeye imzalatıyor. Yani bir demokratik bir ülkede bir hademe gelip senden bir belgeyi alıp valiye imzalatmaz. Bu ülkeyi iki bin iki yılından beri yönetiyorsunuz. Demek ki hala hademenin imzalatabileceği bir kademedi bu. Bunun bir birimi vardır. Onu imzalatır. İmzalattırdığı zaman o imzadan da o sorumlu olur yani. Çünkü aracıdır filan. Böyle tuhaf tuhaf böyle şeyler <laughs> söylemiş. Acıyorum ben bu adama ya. Sonra diyor e, sandıklarda kesinlikle bir şey oldu. Hala bir şey çıkartacak o. Hala çıkartacak. E sizin hiç suçunuz yok mu diyebilirler. Bizim de bir parça kusurumuz olabilir. Bir parça. Sümme haşa ya, siz kusursuzsunuz ya. Kusursuz yok ki sizde öyle bir şey. Bizim de bir parça kusurumuz olabilir. Bunu neye dayanarak söylüyor biliyor musun? Cumhurbaşkanımız da söylüyor. Bence de bir parça kusurumuz var. Yani Cumhurbaşkanı demese olmuyor. Bu dedim ya, bunlar özgür düşünce yok. Yani kendileri bir fikir e, üretemiyorlar böyle. Cumhurbaşkanı derse ancak böyleyken ha tamam o zaman var diyorlar. <laughs> Böyle bir şey demiş işte. Bakalım başka neler söylüyor. Başka bir şey daha söyledi bu. Heh, ben bir tartışma daha başlatayım. Ulan zaten on beş gündür konuşuyorsun. Başlatayım isterseniz, isterseniz <laughs> istemiyoruz. Kamu hizmetinden yasaklı olanlar seçme hakkına sahip değillerdir. İşte bu haftanın bombasıydı. Ee, şimdi yani bir dahaki seçimlerde uydurabilecekleri e, bahane kalemlerini artırıyorlar bunlar. Yani K H K'lılar hadi seçilmeyi anlayabilirim de yani seçme hakkına sahip değildir ne demek ya? Ya nasıl, nasıl bir aymazlıktır ulan bu? Bu herifler var ya bak şimdi bilseler ki bütün A K P'liler esmer ve mavi gözlü olsa mesela, sallıyorum tamam mı?
Esmer ve mavi gözlü olsa deseler ki esmer ve mavi gözlüler haricinde oy kullananların oyları geçerli değil demeye ramak kaldı yani. Ona doğru gidiyor bu. Bu haberle alakalı çok büyük söyleyecek bir şey yok ama bir haksızlık haberi gördüm. Bir hukuksuzluk Türkiye'de klasik oldu. Ama bir iz kalsın diye Giresun'da zihinsel engelli kadına tecavüz eden iki sanığa beraat. Beraat nedeni de rızası var <laughs> arkadaşlar. Bunların rızası her zaman olmuştur. A K P'li büyükbaşların rızası Amerika'da artık, Amerika'da hapishanede. Bunların rızası da böyle veriyorsun parayı, üç beş parayı. Ee, kiminin başı büyükse ona göre bir karar alıyorlar böyle. Engelli kadının rızası varmış. Ee, istediğinizi söyleyebilirsiniz. Atış serbest arkadaşlar. Ümmetinin lideri kıdem tazminatı ile alakalı konuşmuş. Demiş ki kimsenin mağdur edilmesini istemiyoruz demiş. Kendisi kimsenin mağdur edilmesi taraftarı değil. Hiç sevmez böyle şeyleri. Böyle bir haksızlık, hukuksuzluk olsun. Karşısında insanlar ilk önce onu bulur. Böyle de hakkaniyetli bir adam. Kimsenin mağdur edilmesini istemiyoruz. Ee, bu işin üç ayağı var demiş arkadaşlar. Bu işin üç ayağı deyince şimdi sağ ayak, sol ayak. Eğer üçüncü ayak benim tahmin ettiğim şey ise mağdur olmayı tercih ederim. E ne bileyim yani Mehmet Cengiz gibi adamlar genelde üçüncü ayağını kullanıyorlar. Ondan dolayı eğer oysa diye diyorum. A K P'den yine bir adam, işte başkan vekili miymiş neymiş işte Akbaşoğlu diye bir adam. Bu arada şu demin dedim ya en başında aktüalitesini çok çabuk kaybediyor haberler falan diye. Bir önceki şeyde fitre haberi yapmıştık biliyorsunuz. Diyanet'in fitre açıklaması kişi başı yirmi üç T L falan diye. E, bu da işte dün geldi arkadaşlar. Bu haberi de dün duydum. E, bu adam işte konuşmasında işte duymuşsunuz. Tekrar koymaya gerek yok bu konuşmayı. Orada işte e, her gün simit ekmek yersek şey olur. İşte bin yüz yirmi T L e, milletin cebine kalır gibi bir hesap yapıyor bu adam. Ee, şimdi bunu duyunca ben ümmetinin liderinin bir zamanlar böyle o zamanın hükümetine veryansın ediyordu. İşte bir, bir, bu aziz milletimize yapılır mı? Herkes işte simit ekmek yese bile işte asgari ücreti geçiyor falan gibi öyle şeyler söylüyordu ki Saadet Partisi bunu yapmış, birleştirmiş onları, bizi kurtarmış öyle bir dertten. Ee, şimdi öyle bir şey diyor. Bu tabii e, yani bin yüz yirmi T L cebine kalınca tabii hiçbir şey yemeyecek adam, içmeyecek filan. E, Kira vermeyecek, elektrik vermeyecek filan. O zaman bin yüz yirmi lira kalıyor. Bu adam ne kadar para kazanıyor onu da çok merak ediyorum ben açıkçası. Ama bu A K P'de yani iki bin iki yılından beri böyle incelediğin zaman böyle faz faz, aşama aşama yani işte ilk aşama işte Kendini kabul ettirme, sonra mağduriyet aşaması, sonra işte mazlumiyet aşaması bilmem ne gidiyor. En son aşamada milletle <laughs> taşak geçme aşaması. Şu anda o durumdalar yani. Ya bunların içinden kimse de bu ne havuz medyasından bilmem neden Yeni Şafak'ta şuradan ulan deyyus ne diyorsun falan çıkıp demiyorlar böyle ya. Hadi ben millet demiyor tamam mı? Böyle oradaki adamlar alkışlıyor falan, bir tanesi de çıkıp ya sen ne diyorsun falan, biz elektrik faturası su faturası vermeyecek miyiz falan diye de soramıyor zaten. Öyle de bir şey yani. Komik bir haber değil. Evet, son iki sesli gazetedir bizi şenlendiriyor. Burhan Kuzu şöyle bir şey söylemiş. Anayasa profesörü olarak söylüyorum, gülmeyin lütfen. Ee, hayatım boyunca hep objektif oldum. Hukuku savundum, doğruları söyledim, çok net söylüyorum. İstanbul seçimi hukuksuzdur, seçim yenilenmelidir, başka çıkış yok demiş. Başka çıkış var, sizde bir başka bir çıkış var. Ee, <laughs> günde iki üç kere o şenlendirdiğiniz, ardından sifonu çektiğiniz yere gittiğinde görebilirsin. Ee, o çıkışa ben sizi yönlendiriyorum. Yani oradan çıkabilirsiniz. İlk önce videoyu seyredelim. Çok eğlenceli bir şey arkadaşlar. Ondan sonra devam ederiz.
Yeri sandıktır, sokak değildir. Ama sokak sinyalini alıyoruz çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye alıp da hizmet etme değil, demokrasiye geçeceğiz, tek adamlık rejimini yıkacağız diye iddia eden bir genel başkanları var. Ve hedef budur. Dolayısıyla bu olur mu? Olur. Bunlar yapmaya çalışırlar mı? Yapmaya çalışırlar. Buna da müsaade etmememiz gerekir.
E şimdi gördünüz bu gariban M H P'li ne diyor işte C H P tek adam rejimini kaldırıp demokrasiyi getirmek istiyor. Biz buna müsaade etmeyeceğiz diyor. Ne söylediğini kendi de bilmiyor. Tek adam rejimi nedir? Demokrasi nedir? Böyle kavramlar yok onun için. Yani aslında eleştirmemiz de yersiz olabilir yani bu adam ama M H P'nin tabii ki bir e, mutfak tüpü olduğunu biliyoruz. A K P'nin bir mutfak tüpü. Şimdi M H P'lilerin bir çobana ihtiyacı var. Şimdi Devlet Bahçeli e, çobanlık sertifikasını ümmetinin liderinin eline verdi. Sen hepimizin çobanı ol dedi. E şimdi tabii tek adamlık rejimine bağım, yani bağlılıkları oradan geliyor yani. Şimdi tek adam olmasa bunlar kendi kendine komut verip bir yerlere gidemiyorlar. Böyle bir düşünce sistemleri yok. Onun için tek adamlık rejimi onlar da çok önemli yani. Bir yere bağlı olmaları lazım. Ee, yoksa kayboluyorlar. Evet, güzel bir haber. Vatan Partisi e, namı diğer eskiden şeydi, İşçi Partisi'ydi. E, bunlar Osmanlı ocaklarıyla ittifak kararı <laughs> almışlar arkadaşlar. Muhtemelen e, Orta Doğu'daki dengeler bozulacak yani bu ittifak kararıyla birlikte. Şimdi ben tabii kime üzüleceğimi şaşırdım. Şimdi Perinçek gibi kendini aşamamış yani Ne de geriye gitmiş. otuz senedir bulunduğu yerdeki bir adam. Böyle bir adamın Osmanlı ocakları gibi böyle sefil bir e, güruhla bir işbirliği yapmasına mı üzüleyim? Böyle Furkan Gök vardı biliyorsunuz. E, ümmetinin liderine şiirler falan yazıyordu. Zekası ellerinin altında, işte Ö S S'ye girmiş de yüz mü almış, yüz on mu ne almış, öyle saçma sapan bir puan almıştı filan. Çok konuşulmuştu bu. Yani kime üzüleceğimi şaşırdım yani. Ama e, birlikten kuvvet doğar. Ben bu <laughs> ittifaka sevindim yani. Allah hayırlı mübarek etsin yani. E, Vatan Partisi de sıfır nokta sıfır üç olan oy oranını sıfır nokta sıfır üç buçuğa falan çıkartır muhtemelen. Tebrik ediyorum. Evet, bunlar da ümmetinin lideri haberleri falan var arkadaşlar. Yine tabii konuşuyor. Diyor ki dönem kızgın demiri soğutma, musafahalaşma, kucaklaşma, birlik ve beraberliğimizi yeniden perçinleme dönemidir. Ne ara aklına geldi böyle kucaklaşma bilmem ne falan, ne kadar güzel şeyler söylüyorsun. Baktı tabii bir dahaki seçimlere kadar biz ayağımızı denk alalım, ne olur ne olmaz mı diyorlar artık, ne oldu? Ee, öyle bir şey söylemiş. Tabii kızgın demiri soğutma da kızgın demiri <laughs> kızıştıran sendin yani. Onu da sen soğut bir zahmet. Abdullah Gül'ü yine görüyorum. Geçen de vardı. AK Parti'nin kurucu ilkelerinden yolunu çeviren ben miyim demiş. Bir de sitem ediyor. Ben miyim o filan gibi. E, <laughs> yavrucuğum, senin döneminde bu arsızlıklar başladı özellikle. E, sen sesini çıkartıp bir şey edemedin. Önüne gelen bütün yasaları onaylıyordun çatır çutur. E, ben miyim? Tabii ki sensin. Sen de onlardan bir tanesisin. E, ümmetinin lideri Suriyelilerle ilgili konuşmuş. <laughs> Şimdi ben onunla alakalı yorum yapmayacağım. Ümmetinin liderinin söylediği şeyle alakalı. Elimizde bir tas çorba varsa o çorbayı mülteci kardeşlerimizle paylaşıp yolumuza devam edeceğiz demiş. Elimizde bir tas çorba varsa <laughs> senin elinde birkaç tas çorba, yani milyon tas çorba var senin elinde. Ee, ama sen genelde onu paylaşmıyorsun yani, ama çorba olunca nasıl paylaşıyorsun filan. Ee, altın varaklı bardaklarda filan mı paylaşılacak bu <laughs> çorbalar, bilmem içecekler nasıl olacak onu da biz de bilmiyoruz yani. Ee, sarayına bile yaklaşamıyoruz. Çorbasını paylaşacakmış. Ondan sonra paylaşıp yolumuza devam edeceğiz demiş arkadaşlar. Ee, insanoğlu hem cahildir hem zalimdir ve bir yere kadar hep menfaatleriyle beraber yürür demiş. Ee, kendisini yine anlatmış. Hem cahildir hem zalimdir ve bir yere kadar hep menfaatleriyle beraber yürür. Bunu hatta bir de şey diyor yani, unutmayın diye söylüyor yani. Şunu unutmayın, insanoğlu hem cahildir hem zalimdir ve bir yere kadar hep menfaatleriyle beraber yürür demiş. Bu yürüdüğü yol yani kutlu yol mu? Ondan bahsediyorsun. Kutlu yolda yürüyorlar ya böyle.
Ee, bir yere kadar menfaatleriyle beraber. Bunun için bir örnek göstermene falan gerek yok zaten. Sen bunun başlıca bir örneğisin. Biz seni gördüğümüz zaman e, hem cahil olduğunu, hem zalim olduğunu, hem menfaatleriyle bir yere kadar yürüdüğünü görüyoruz. Senin şu ana kadar söylediklerin mesela, hani demokrasi senin için bir araç ya, amaç değil ya. İstediğin durakta iniyorsun veya işte zangoç kıyafeti giyip işte işte o çan çalan adam neyse o zangoç oluyorsun filan. Emir komuta zincirin sana bunu söylerse yapıyorsun filan. Böyle bir adamsın yani sen, ümmetinin lideri. E, bu da son haber olsun arkadaşlar. Ee, Havuz Gazetesi, Havuz gazetelerinden Yeni Şafak'ın yazarlarından bir tanesi, genel yayın yönetmeni galiba. İmamoğlu ile alakalı bir tweet atmış. O tweet'i de İmamoğlu e, mazbatasını alınca silmiş. O tweette işte mazbatayı verseler de o koltukta asla meşru bir başkan olamayacaksın diye. Tabii meşruiyet de bunlara ait bir şey yani. Ee, olamayacaksın demiş. Bunu İmamoğlu mazbatayı alınca silmiş bu adam. Şimdi Havuz gazeteleri yazarlarında olsun, A K P'li cenahta olsun geçmişe yönelik tweetleri silme bir e, onların bir özelliği. Ee, Allah kimseyi söylediği şeylerden dolayı videolarını <laughs> benim de başıma gelebilir. Allah göstermesin diyorum. Veya e, işte attığı tweetleri silmek zorunda bırakmasın. Daha önce de bunlar böyle bir şeyler yaptılar biliyorsunuz. Bu işte geçmişe yönelik böyle üç ay beş ay. Çünkü bunların gündemleri Cumhurbaşkanı tarafından, ümmetinin lideri tarafından belirleniyor. Yani üç ay önce işte Rusya ile kötüsün, öyle tweetler atıyorsun. üç beş ay sonra işte onlarla iyisin, ona göre tweetler atıyorsun falan. Bu bir omurgasızlık gerektiriyor. Zor bir iş. Yani bizim için zor, onlar için kolay. Yani onların mesleği o. Öyle bir şey yapıyor ama yani siz tweetlerinizi silseniz de <laughs> üzerinize yapışan o karaktersizliği e, hayatınız boyunca silemeyeceksiniz. Sizinle birlikte gelecek diyorum ben. Evet, Sesli Gazetemizin de sonuna gelelim. Ee, umarım bu önümüzdeki üç dört gün içerisinde en azından hafta sonu biraz gündem yavaşlar da e, pazartesiye bana çok iş kalmaz. E, kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum arkadaşlar. Selametle.